Merhaba değerli dostlarım, ben Mustafa Bora. Bugünün konusunu açıklamadan direkt olarak bu kısa ve özel videoya başlayacağım. Değerli dostlarım, yıllardır ex bir avukat hanımın şirk yaymak için yayınladığı işporta fetvalarını İslami bilgiler olarak algılayan siz Müslüman izleyicilere empoze edilen satanik inanç satıcılarından bu kişiliğin iç yüzünü bu videoda açıklayacağım. Söz konusu işporta fetvacı bu hanımın videolarında sözde holografik evrende bir simülasyon içerisinde olduğumuz hakkında ispatsız, hipotezif şirklerini ekranları başındaki masum izleyicilere empoze etmesi sonucunda sözde uyanış, bu uyanışı da açmak lazım biraz. İslam'dan şirke uyanış. Yani İslam'ı terk edip şirke dönüş oluyor. Bu şirke uyanmak oluyor. Uyanış, yıldız tohumu olma. Bakın bunların hepsinin altında ne var? Birazdan belli olacak. Simülasyon ve bunların hepsini toplayınca simülasyon kardeşi. Kardeşim, uyanışın, yıldız tohumunun simülasyon kardeşiyle ne alakası var diyeceksiniz. Hepsi bağlantılı. Hepsi tek bir inanca bağlantılı. Ve sonunda anlayacaksınız bu videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Evet, simülasyon kardeşliği ve buna benzeri New Age, Luciferik ışıkçılık, şirk fikir oluşumlarına sebep verdiğinizi bilmenizi isterim.